Bizim gururumuz, özümüz, Saygeçitli. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Analarım, bacılarım, dayılarım, emmilerim, hoş geldiniz diyorum. Daha öncelikle koklamaya kıyamadığımız gençlerimiz, çocuklarımız, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dostlarım, ben şimdi sizin buraya siyasi bir konuşma yapmaya gelmedim. Çünkü kiminiz emmim, kiminiz dayım, kiminiz enişte, kiminiz kayınım. Ben bunlara kucaklaşmaya geldim, kucaklaşmaya. Ben de köylüsü oldum. Saygeçit'le gurur duyuyorum, gurur. Çünkü Saygeçit'ten hep gurur verilecek işler çıkar, kişiler çıkar. Çünkü hamurumuz böyle, hamurumuz. Saygeçitli hep gurur duyacak işler yapar da onun için gurur duyuyoruz, onun için. Köylülerim, sizinle ufak bir geçmişe dönük gezinti yapacağız, gezinti.
Köyümüz 1866 yılında Akkuşlar tarafından, yani şimdiki bildiğimiz Avuç Bekirler dediğimiz Yiğit lakabıyla anılır. Onlar tarafından kurulmak üzere ilk konağı, ilk temeli onlar atmıştır, onlar. Öyle bir şey olmuş ki, öyle bir şey olmuş ki, Başkan Saygeçitli köyü olacak, Saygeçitli. İmamoğlu'yla kucaklaşarak Saygeçitli köyü başkan olacak. Halkın iktidarı olacak.
İlçemi cennet yapacak, hizmete hizmet katacak. İmamoğlu'nu büyütecek, ülkeye tanıtacak.
Dostlarım, Cumhuriyet öncesi 1866 yılında kurulmuş bu köyümüzün muhtarlarını öğrendiğim, dinlediğim kadar sizlere sayacağım. Çünkü son neslimiz belki de bunu bilmiyor, belki de hatırlamıyor. Oysa ki bizim görevimiz geçmişimizle övünmek, geçmişimizi öğrenip yeni bir ışık tutacak gençlerimize anlatmak onu, gençlerimize. Dostlarım, lakaplarıyla anıyorum, tek tek iyi dinleyin. Birinci muhtarımız Murtaza Ka, adını taşıyan rahmetlik Murtaza Mamuk var ya, işte onun adisti, onun dedesi.
Ertuğrul Başkan, haydi haydi yeni başkan.
İkinci olarak Mustafa Ka, o da kim biliyor musunuz? Bildiğimiz Mustafa Akça abimizin dedesi oluyor, dedesi.
Haydi haydi yeni başkan, başkanımız Ertuğrul Başkan. İmamoğlu için.
Üçüncü olarak Mehmet Ka. O kim biliyor musunuz? İçinde çay içtiğiniz biçerlerin dedesi, biçerlerin.
Bitti mi? Bitmedi. Çünkü kökümüz o kadar sağlam ki saya saya tüketemiyoruz. Saya saya. Dördüncüsü kim biliyor musunuz? Musluk ya, Musluk. Bu da kim? Selahattin abinin dedesi, Selahattin Erol'un. Biliyor muydunuz?
Davul ile zurna ile meydanlara koşa gel. Halay ile zılgıt ile el ele tutuşa gel. Davul ile zurna ile meydanlara koşa gel.
Geçmişimizi hatırladıkça nasıl yüzleriniz gülüyor görüyor musunuz? Çünkü Saygeçit'in temeli sağlam, temeli. Beşincisi kim biliyor musunuz? Patlak ya, Patlak. O da benim çok çok eski dedelerimden biri. Hepsi dedelerim, hepsi. Bitti mi? Bitmedi. Bir de Osman Kağımız var, Osman Kağımız. O da kim? O da kim? Ali Avşar'ın dedesi. O da bizim dedelerimizden en son olanı. Dostlarım, en son Osman Dede ile Cumhuriyeti kurmuş olacağız. Şimdi de Cumhuriyet sonrası sandıktan çıkacak, sandıktan çıkan muhtar dedelerimizi sayıyorum. İyice özellikle gençlere sesleniyorum. Bunu içlerinize kalın kalın kalemlerle dokuyun. Çünkü birliğimiz, varlığımız bu dedelerimize borçluyuz. Bu sağlam temelleri onlar atmasaydı şimdiye bu Saygeçit köyünün hiçbir okunur esamesi kalmazdı. Oysa ki bu güçlü kuvvet bizi ayakta tutmaktadır. Dostlarım, Cumhuriyet'in sonunda ilan edildikten ilk muhtarımız kim biliyor musunuz? Mehmet Bey, Mehmet, Mehmet Çırpıntı.
Ben şuna inanıyorum, ben şuna inanıyorum. Herkes dedesinin, dedelerimizin verdiği temelleri, dalları, budakları, fidanları olmaya hazır mısınız?
Güzel insandır özlemim, kardeşliktir dileğim. Sevgi dolu dünya için el ele yürüyelim. Güzel insandır kardeş.
Dostlarım, bitti mi? Elbette hayır, elbette hayır. İkinci olarak Mehmet Efendi dediğimiz benim de uzaktan 2-3 kuşak öteden, o da benim dedem Mehmet Saygeçitli. Eski adıyla, lakabıyla Mehmet Efendi.
Bu dünya için el ele yürüyelim. Gel gel köylüm gel, buğdayını al da gel. Gel gel işçim gel, haklarını al da gel.
Dostlarım, bitti mi? Hayır, elbette hayır. Üçüncü olarak Sait Kemo, Kara Sait dediğimiz dedemizin, onun da babası oluyor, babası.
Emeğini al da gel, gel gel hakim gel, adaleti al da gel. Gel gel köylüm gel, buğdayını al da gel, gel gel.
Köylülerim, daha saymaya devam ediyorum. Dördüncü olarak İsmail Ağa. O da kim biliyor musunuz? Babillerin dedesi, Babillerin. Bizim de dedemiz, bizim. Ondan sonra Muktada Alika Ağa. Onda o da dedemiz, onu da rahmetle anıyoruz. Ondan sonra dostlarım Halil Atıcı, Halil Atıcı, Talaşların Halil.
Gel dostum gel, emeğini al da gel. Gel gel hakim gel, adaleti al da gel.
Bitti mi? Bitmedi. Cıla Mehmet dediğimiz Mehmet Karaoğlan dedemiz. Ondan sonra Ali Güngör, Kara Yılanlar dediğimiz Ali abimizin dedesi, dedesi. Bitti mi? Elbette hayır. Ondan sonra Mehmet Yalçın, hanımımın emmisi, benim de amcam.
Ondan sonra daha saymaya devam ediyoruz. Çünkü kökümüz o kadar yerlere inmiş ki, tabana inmiş ki hiç kimse kökümüzle oynayamamış ve oynayamayacak. Dostlarım, ondan sonra Osman Kartopu, Osman Kartopu. Bunların isterim ki, dostlarım, isterim ki köyde muhtarlık yapmış dedelerimizin, emmilerimizin, dayılarımızın her bir kökünün filizi burada olmalıydı. Ama inanıyorum ki mutlaka buradalardır. Bitti mi? Bitmedi. Bitmedi. O da benim de ondan aldığım öğütlerle, onun yetiştirdiği terbiyeyle Saygeçidimize, İmamoğlu'muza hizmet aşkını bana aşılayan Ali İncedere. Yakın geçmişimizde ondan sonra da Esat Yüksel, Esat abimiz. Bitti mi? Elbette hayır. Ondan sonra rahmetlik Muzaffer Aksoy, Muzaffer abimiz. Dostlarım, en sonunda da şu an hala muhtarlık yapan, babasından aldığı terbiyeyi köyümüze devam ettiren Vahap Yalçın. Vahap abi de eğer izin verirseniz buraya çağırıp elini kaldırmak istiyorum, elini. Dostlarım, Vahap abi gelene kadar sizlere bir anma daha yapacağım. Bu da Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar, köyümüzden sadece muhtar mı çıktı? Hayır, hayır. Neler çıktı? Osman abimizi de rahmetle anıyorum. Şairimiz, öncümüz, liderimiz. Evet, Vahap abi geldi. Son muhtarımız. Vahap abi, Vahap Yalçın. Dostlar, dostlar, eğer buradalarsa 3 muhtar adayımızı da davet ediyorum. Muhtar adaylarımızı da buraya davet ediyorum. Dostlarım, dışarıdan gelen, yani İmamoğlu'ndan ve köylerden gelen dostlarıma kusura bakmayın, ne olursunuz, bura benim köyüm, birazcık tolere ederseniz çok sevinirim. Çünkü köylülerimle daha yeni buluşuyorum, yeni. Onun sebebi de nedir biliyor musunuz? Onların sebebi de nedir biliyor musunuz? Biliyorsunuz ki köyümüzde 5 tane fidan, 5 tane birbirinden dürüst, birbirinden yiğit. Çünkü Saygeçit zaten öyle adam yetiştirdiği için 5 tane adaydan bir kişi bana nasip oldu. Kurban olduğum Allah'a hamdü senalar olsun. Hepinize devam ediyoruz ya dostlarım. Muhtar adayımız döndü geldi, döndü. Dostlarım, dostlarım, şu Saygeçidin büyüklüğüne bakın ki tek başına, kocası da yok, Allah rahmet etsin. Öyle bir cesaret var ki tek başına yaşayan bir kadın koca köye muhtar oluyor. Dostlarım, bitti mi? Elbette bitmez. İkinci olarak Kadir'imiz geliyor, Kadir'imiz. Kaldırın, elleri kaldırın.
Kaldırdık tüm çöplerini, gördük sahte yüzlerini, aradık hep ceplerini, her taraftan
İşte Saygeçit diğer muhtar adayı arkadaşımız galiba bir mazeret beyan etti, burada olmamış. Olsun, olsun. Biz de gölgesini alkışlarız. Alkışlıyoruz. Zaten Saygeçit hep doğruyu yapar. Bunu biliyorum. Doğruyu da yapacağına göre sizlere bir şey demiyorum. Sizlere şunları söylüyorum. Muhtar adayları arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Daha size çok sürprizlerim var. Çok sürprizlerim var. Özellikle dinleyin. Siyaseti bir köşeye bırakalım. Çünkü biz özümüzle, sözümüzle Saygeçitliyiz, İmamoğlu'luyuz. Dostlarım, bu kadar saymakla tüketemedik değil mi? O kadar derinlere inmişiz ki saymakla tüketemedik. Ama hiç merak etmeyin, bizden sonraki nesiller dahi bu kültürle yoğrulmuşsa aynı aşk, aynı şevk devam edecektir. Devam.
Sıkıyorlar, cayır cayır yakıyorlar, bunlar tam bir şıra çıktı bunlar.
Dostlarım, beraberce bitireceğiz dertleri, beraberce. Biz Saygeçitli olarak, çünkü Saygeçitli olarak 69-70 senesinde elimizle kazıyarak su getirip o getirdiğimiz suları hala içen bir toplumuz, toplum.
Sizlere bütün bunları neden saydım biliyor musunuz? Bu kadar yönetici çıkarmış bir köy ya bu köy köy. Mahalle de olsa bizim nezdimizde köy, kafanızı yormayın. Buraları yurt yapmış atalarımızın kültürü. Buraları bizlere yurt yapmış atalarımızın kültürü. Nereli olduğunu gizleyen birilerinin arkasına saklanarak bu koca kültürü yok etmeye çalışıyorlar. Yok! Oysa ki dostlarım, nereli olduğunu gizleyen bir zat-ı muhteremin arkasına saklanarak bizim kültürümüzü yok etmeye çalışanlara prim verecek miyiz? Prim verecek miyiz? Kazamız mübarek olsun. Dostlarım, eğer buna prim verir isek çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü Ertuğrul İncedere önemli değil. Burada bu kültürümüzü yok ederlerse Saygeçit köyü yok olur. Saygeçit köyü yok olursa hepimiz yok oluruz. Yok. Onun için birliğimizi, diriliğimizi, beraberliğimizi bozmamak için her gücümü, her enerjimi harcamaya hazırım. Siz de bunu desteğe hazır mısınız? Kazamız mübarek olsun. Kazamız mübarek olsun. Arkadaşlar, koyun evinden gençlerimiz gelmiş.
Hizmet yapacağım.
Onları platforma alabilir miyim? Müsaadelerinizle.
Hizmete hizmet katacağım. İmamoğlu'nu büyüteceğim. Ülkeye.